Selam. Alien'ın hikayesine devam ediyoruz. Daha doğrusu Ripley'in Alien'dan kaçışını anlattığı bu psikopat manyak kaçış hikayesine devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Buraya basmıştık ve e, şu aşağıdaki tipsizi harekete geçirmiş. Ben korkuyorum. Gittim bastım oradaki tuşa. Buna e, bastığımız zaman power'ı zaten harekete geçirdik. Yani oraya güç verdik. Bastık ve ben buraya kaçtım. Çünkü Alien geliyordu ve kaçtım <laughs> ben buraya. Şimdi tekrar dönüp gidip o arkadaş ne işe yarıyormuş öğreneceğiz. Derdi neymiş? Dost mudur? İn midir? Cin midir? Düşman mıdır? Neymiş? Bunların hepsini göreceğiz. Hadi iniyorum. Yine bir öttü. Yine bir öttü şey orada. Hiç bakmayacağım. Bakmak istiyorum. Buralar donmuş mu? Buralar hep donmuş. Hiç bakmak istemiyorum ben. Buralarda bir yerde. Öttürüyor. Da sen dost musun? Dost musun oğlum sen? Bak hareket.
How can I help you?
Allah kahretmesin seni gerizekalı.
I need a compression cylinder.
Ha, help you diyor.
Components warehouse.
Aha.
Row one, stack B.
İşte şeyde okuduğumuz Row one, Stack B, follow me.
Follow me.
Harbi mi diyorsun?
Just keep the noise down, okay?
Sesini alçalt biraz diyor. Doğru, haklı da. Ben buradan konuşayım. Ne haber? Pampa sen dostsun değil mi? Bak yüzüme bak da konuş. Sana bir şey anlatıyorum ben burada. Arkadaşım. Dostsun değil mi lan? Oğlum beni bir yere çekmiyorsun değil mi? Bak arkadaşların kırmızı gözlü mü? Senin gözün ne renk? Gözlerin ne renk bakayım? Güneşte yeşil de normalde bok rengi mi? Bakayım yok, tamam sen şeymişsin Pampa. Sen dostmuşsun. E nasıl gidiyor? Androidlik nasıl? Bana ondan biraz bahsedin. Androidlik nasıl? Ne oldu orada? İşte saçma sapan bir yere geldik. Hacı abi nereye getirdin beni ya? Bak.
Here we are.
Nasıl gidiyor ha?
Your compression cylinder will be found at the far end of this row.
Allah razı olsun. Gelmişiz. İşte gelmişiz. Ne yapacağım peki burada? Bana ne yapacağımı söyler misin? Bir de onu söyle. Getirdin beni buraya da. Ne yapacağımı da söyle Pampa. Abo. Abo. Lan. Lan tek arkadaşım da yandı. Arkadaş. Tek arkadaşımın da yanmış olması. Herif kendini yaktı burada. Dur arayayım ben de. Mezarcılık yapayım. Key card aldım. Tek arkadaşım da yaktı kendini. Tamam oraya git. Bak bu acayip ayağı titretti. Yüzümüze eridi ya. Bıraktı beni burada gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Düğmeler var yeşil yeşil. Düğme olunca basarım. Ha, gireyim mi? Gireyim, belki buradan yerlere çıkar. Derken alakası yok. Tuvalet gibi bir yere girdim. Çık. Çıktım. Yaktı. Ulan daha yeni tanışmıştık. Kaynaşacaktık. Arkadaş olacaktık seninle. Bu ne şimdi? Düğmelere basıp basıp duracağız.
Orada cereyan var hacı abiler. Cereyana bin beş yüz voltu götüme yemek istemiyorum. Oradan gitmeyeceğiz. Bunları mı downlayacağım? Ne yapacağım? Bura bozuk. Bütün tuşlara basıyorum. Up dedik. Seni de downlayalım. Ulan down demiyor muyum ben? Ha bu hep up mı oluyor? Yo, down da oluyor. Tamam. Down. Aha orada bir şey var. Alabiliyor muyum? Şöyle yapıp alayım. Onu ben alayım ben bir onu. Düşmeyeyim yalnız. Tamam, şimdi down'a devam. Down. Down. Down da burayı düzledik. Burayı düzledik. Ha, bu da upl'ıyor. Aynısının iki kontrolü var yani, öyle mi? Tamam. Bura ne? Burası bozuktu. Burayı da downlayalım. Yok, up değil. Down. Yani aşağı. Aşağı mıdır, aşağı mıdır? Aşağı. Aşağıdır canım, aşağı. Tamamdır. Bu ne peki? Aynısı mı? Buradan yan yan gideyim. Gitti. Gitti. Daha yeni onu uyandırmıştık, kaldırmıştık oradan. Android, Mandroid yalan oldu. Şimdi bunlarla ne işim var acaba? Hiç bilemedim. Burada bir bulmacamsı bir şey mi var? Bura ne? Buraya yanmış. Bunları da hepsini aşağı mı indirsem? İndireyim bakayım. Aa bir şey, dur dur gitme. <laughs> Gördüm onu, heyecan yaptım. Ne o? Kola mı? Aha buldum. Abo buraya ulan buldum ya. Kesin alien gelir bir yerde. Ben kaçmaya hazır olayım da. Ben kaçmaya hazır olayım da. Bu ses. Hii, bak dedim. Ben demiştim. Bulduğum gibi hemen bir titretti. Hii, Allah vallahi orada. Gir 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 kızım. Acil sev yapmam lazım yine. Ya benim bataryam yok ya. Buralarda bateri materi yapamıyor muydum ben ya? Aha ben bunları buildlememiş miydim? Ha pardon, bitti zaten. Doğru yaptım, bitti. Ha işte karanlıkta kaldık böyle. Hiçbir şey de gözükmüyor. Nereye gittiğimi de bilmiyorum.
Nasıl müziktir bu? Nasıl bir sestir ya? Ne o? Yok, bu benim işime yarar. Aha, bir şey de çıkmadı buradan. Şimdi Alien'ın kucağına döneceğiz. Bak dolanıyor buralarda abi. Açmak istemiyorum şeyi ya. <gasps> Allah vallahi dibimde. Çok mu yavaş hareket etmem lazım ya? Bu Alien'den kaçış yok mudur ya? Acaba buna cereyan mı verdirteceğim burada? Burada başka şeyler de mi bulacağım? Gidecek miyim buradan? Yok, gidiyorum. O ünlem ne? Tamam, almışım ben parçayı. Ben gideyim şuna şimdi basarım, o ses yapar. Gelir melir alien. Zaten kesin buralarda da. Kaç. En yakın save noktası neredeydi? Kaç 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 kaç. Huu. Neredeydi? Yukarıdaydı. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Tamam, sev. Seve'ye ulaştım ve sanki buralarda bir yerde. Sanki buralarda bir yerde. Ay. Hayır. Hayır Alien. Buraya giremiyordum. Vallahi burayı Allah kahretmesin lan, korktum. Burayı da acayip merak ediyorum. Bir şey mi var orada diye. Tamam, oradan bir şey yok. Atlıyorum gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Tamam kızım dön. Uf, çok gıcık. Nereden? Düz devam et. Sağa dön. Sağa dümdüz. Sağa dümdüz. Hii, o mekan. O mekan burada hiç sağıma soluma bakmayacağım. Hiç sağıma soluma bakmayacağım. Devam edeceğim. Buralarda volta atıyor. Şunu alırım. Al, alırım onu, alırım. Bura mı? Evet. Koşsam mı? Yok yok, koşmuyorum abi. Son dakikada şimdi bu atlar üstüme. Vallahi buralarda kesin. Hadi geldim. Geldim sev. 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 Hadi hadi hadi. Uf. Tamam, çok güzel. Takıyorum. Taktım. İkinci boruyu bulan bir tane daha buldurmasın mı? Hadi hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Kaç, kaç. Bas, bas, bas. Oh be. İşte bu ya. İşte bu. Öf, şurada oturayım az iki dakika bir nefes alayım ya. Uf, yaşadıklarımı şöyle bir tartayım, düşüneyim ya. Benim ne işim var burada uzayda ya. Uzay dediğin yıldızlar, galaksi, güzel bir yer. Evet, buradan çıkışı bulacağız. Şurada da bir save yapalım. Miau. Tamamdır. Tı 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 tı. Tutukluk yaptı. O ne be? Ana, burada hep androidler mi üretiliyor? Ne oluyor? Bunlar ne yahu? Gidiyorum. Abo, işte uzay dediğin, teknoloji dediğin bu arkadaş. Görüyor musun? Hep işte bilinmeyen şeyler. Allah bilir neyin parçasıdır. Ne oldu be? O ateş mi etti? Bu patladı mı? Ne oldu? Orada biri, birileri var orada. Ana, onlar ondan nişan alıyor. Bana mı alıyor lan yoksa? Allah, bana atıyorlarmış. Gerizekalı alien var burada. Hii. Allah seni kahretmesin Revolver. Senin ben kafana ben çakmaz mıyım onu? Dur, dur, Revolver'dan önce bir medicleyeyim. Allah, o değil. Ulan medic ne? Vallahi geldi alien. Geldi o alien, onları yiyor. Vallahi yedi alayını yedi orada. Alayını yedi. Gerizekalı nasıl gördün beni oradan ya? Burada bir yerde. Kesin burada bir yerde. Onları yedi. Bunlar oradan yok olmazdı yoksa. Şurada şey vardı. Neredeydi o? Ulan yeşil yanıyordu az önce, karşıdan gördüm. Arkamda mı? Aha burada. Lan neydi? Hangisiydi? Ulan hem de iki kişiler. Görecekler. İnşallah görmezler. Çok büyük salaklık yapıyorum şu an sanırım ama. Tamam. Tamam lan. Ulan görürler mi acaba? Vallahi görürlerse sıkacağım ikisini de kafasına. Oh, görmüyorlar. Şuradan gidiyorum arkadaşlar. Şuradan gidiyorum. Ya Alien nasıl gelip yemedin onları?
Almadı. Doğru yere mi gidiyorum? Hiç bilmiyorum vallahi ya. Uf. Vallahi şu an ger- gerildim, gerim gerim gerildim. Bura neresi? Plasma Torch. Oyunun başından beri ona ihtiyacımız var ama. Şunları bir searchleyelim. Ulan insanıydı, androidiydi. He, bunu açamıyoruz. Alien'ıydı. Harbi diyorum, herkes düşman. Herkes kim dost düşman nereden bilek? Ne yapacağım? Nereye gideceğim yahu? Bir dakika, görev ne ya? Find exit to. Buradan kaçmanın bir yolunu bulacağız sanırım. Buradan Buradan mı gideceğim ya? Buradan nereye gidiyor ki? Tower'a gitsem yok abi, burası değil. Bu kadar kolay olduğunu hiç sanmıyorum. Ulan elimde revolver. Vallahi karşıma çıkarsanız çakarım. Alien alien dinlemem. Allah! Bak bakıyor oradan bana.
Is there someone there?
Yok yok, kimse yok.
Someone there? I've seen you and I'm armed.
Bir dakika.
Here, I will kill you.
Atarım. Koş. Koş. Aferin. Çok iyi akıl ettim onu. Gerçekten kendimle gurur duydum şu an. Onu iyi akıl ettim. Kör oldu gerizekalı. Kaltak. <laughs> Aldım revolver'ımı. Hiç kullanmasam da. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nerelere geldim? Allah seni kahretmesin, önüme çıktılar. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum, önüme çıktılar. Onları patlatacağım sanırım. <sighs> Nereden başladık? Buradan. Ulan bir dahaki bölümde, bir dahaki